Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yumuşacık, yapımı kolay, pastanelerde satılan tırtırlı açmalar nasıl yapılır onu anlatacağım size. Videomu sonuna kadar izleyip ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Siz de evde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hamuru için 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru maya veya 1 paket yaş maya, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemeleri karıştırıp unu azar azar ilave ediyoruz. Ben 6-7 su bardağı kadar un kullandım. Siz yine de unu azar azar kullanarak ele yapışmayan yumuşak bir kıvam alıncaya kadar hamuru yoğuruyoruz. 2 kat kabarıncaya kadar bekletiyoruz. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz ve ilk yaptığımız bezeden başlayarak videoda gördüğünüz gibi merdane yardımıyla açarak şeklimizi veriyoruz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız mutlaka olun, videolarımı kaçırmayın. Evinizde bu aparattan yoksa bıçak yardımıyla çizikler atıp aynı tırtıl şeklini verebilirsiniz. Açmalarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. İsteğe göre boş yapabiliriz ya da içine tereyağı koyup yapabiliriz. Dilerseniz fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı geçince poşetleyip derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Açmalarımızı bitirince tepsiye diziyoruz. Yapışmaması için üzerine yağlı kağıt serip onun üzerine bezimizi örtüyoruz. Tepside mayalandırıyoruz. Bu çok önemli. Yumurta sarımızı mutlaka tepside mayalandırdıktan sonra sürün. Yoksa asla kabarmaz. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu ya da isteğe göre boş olarak tercih edebilirsiniz. 200 derecelik fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu arada videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yoruma bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.